Tırnak makası İngilizce'de nasıl denir? A.
Makeup brush.
B.
Lipstick tube.
C.
Nail clipper.
D.
Scissors.
Doğru cevap C seçeneğidir.
Nail clipper.
Makyaj fırçası İngilizce'de nasıl denir? A.
Makeup brush.
B.
Nail clipper.
C.
Lipstick tube.
D.
Hairbrush.
Doğru cevap A seçeneğidir.
Makeup brush.
Ruj tüpü İngilizce'de nasıl denir? A.
Nail clipper.
B.
Lipstick tube.
C.
Makeup brush.
D.
Hairbrush.
Doğru cevap B seçeneğidir.
Lipstick tube.